Ee, durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Five Nights at of Freddy's oynayacağız. Ben ikinci geceye geçeyim ve üçüncü geceye de geçmeye az kaldım. Hadi birlikte o zaman kaybetmeye hadi başlayalım. Bir osuruk sesi gelecek. Hatta onu tekrardan diyeyim. Daha fazla vakit kaybetmeye hadi başlayalım. Osuruk sesi geldi hani. Osuruk sesi. Osuruk, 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 osuruk. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim arkadaşlar.
Freddy Fazbear's Pizzeria.
Ve diyeceksiniz lan kamerada niye her şey çok karanlık diyorsunuz.
Well, I'm here to welcome you to Enjoy the look
Bunun için bilgisayarınız varsa şeyi basmanız gerekiyor. Burada iki tane C T R L tuşu var. Ona basmanız gerekiyor ve şeyler flashlanıyor. Burada çünkü iki tane şey var. Bunları daha fazla harcarsanız şey oluyor. Ne oluyor tahmin edin. Daha işiniz çok kötü oluyor. Yani flashlayamıyorsunuz. Burada da Puppet'lı Spring Bonnie var. Eğer burada da orada da niye Fredbear var? Yani Golden Freddy'den bahsediyorum. Peki böyle gözü bu halde gelmiş. Daha gece değilseniz de buradaki buna bu haritaya bir bakar mısın bir? Five Nights at Freddy's birinci haritası lan. Bir de Five Nights at Freddy's'in haritalarınızı düşünsenize. İlk haritalar lan bunlar. Biliyorsunuz kesin. Hem de burada da mimik yapan Freddy var. Ben bu oyunu oynadım çünkü. Burada da, da tatlı karakterler var. Burada Freddy var. Burada Bonnie var. Burada Chica var. O zaman niye Foxy'yi göstermiyorsun? Hem de bunlar da bize küfür ediyor. Ve diyor ki hu ha ha fuck you diyerek bir adam vardı ya, hu ha ha fuck you diye bir video çekmişti ya. Eline anne terliği alarak şey yapmış. Onu size göstereceğim shorts'ta. Aman. Bakalım bizim şu tombiş karakterimiz kalkmış mı? En sevdiğim yani Foxy de tombiş olabilir. Bonnie, şuradaki Bonnie de tombiş olabilir. Yani tombişler işte. Ama buradaki Golden Freddy'nin ne işi var? Spring Bonnie'nin olduğu yere olsun. Bir de Fredbear gibi Fredbear'ın da parçalarını ayırmışlar. Birincisi Spring Bonnie'nin de gözlerini mahvetmişler. Ee, Bonnie'nin gözlerini de mahvetmişler. Şeyin gözünü de mahvetmişler. Ee, hiçbir şey olmuyor. Sadece burada normal bir şekilde kalıyoruz. Ee, amaç bu muydu zaten?
Dur hatta bakmamız gerekiyor. Ulan bir karakterler kalktığınızı düşünsenize baya kötü olur. O zaman da buradaki şey diye gözüküyor. Korsanlar köyü nasıl gözüküyor? Şeyler karanlıksa. Daha oyunu ilk defa öğrendim ama buradaki şeyleri görebiliyoruz derken bir karakter mi kalktı diyecektim. Bir karakterler kalkabiliyor hem de bir ses geliyor tahmin edin. FNAF Everytime'de telefon bir şey sesi geliyor. Oyunun son hikayesi var ya, onun sesi geliyor. O ses geliyor. Tahmin ettiniz mi? Bakın bu ses. FNAF Everytime'de çıkan ses bu işte. Bak hadi hadi çocuklar uykuya dalın. Uykuya. Uykuya dal hemen. Uykuya. Ulan dur. Lan lan. Aa, Bonnie kalktı. Bonnie Bonnie. Lan Chucky. Lan oğlum oyun nesi bu kadar komik ya? Ana. Lan Chucky. Chucky buraya gelmiş. Chucky. Eğer Chucky buraya gelirse osurmamız gerekiyor. Oyunun amacı bu zaten. Abi dur. Puppet. Oh, en azından Puppet da yanımıza gelecekti. Ama Foxy'yi de unutmayak. Dur bir Foxy'ye de bakacağız ve Bonnie'ye de. Ama oyunun ne, nesi bu kadar komik? Hiç de komik değil. Ve oyunun jumpscare'ları bile komik değil. Hem de bize boklu pankek de ya bize bakıyor böyle boklu pankek. Chucky de bize boklu pankekini gösteriyor bize. Abi bu kadar gereksiz şeylere bak ya. Bak bir de Fred bir yanı da yanımızda duruyor. Spring Bonnie ile Puppet mutfakta kalıyor. Onun amacı ne? Ve buradaki Chucky ile pankeke bile gidemez ki. Burada power'ım azalıyor oğlum. Burada power azalıyor. Hem de buradaki kutlama fotosu da güzel duruyormuş abi. Bayıldınız mı? Size bırakıyorum işte. Aa, yaptık. Yaptık sonunda. Ve size içine ikinci geceyi de yapacağım. Az önce üçüncü geceyi yaptım. Ya da şeyi oyuna, oyunu kapatıp her şey oldu. Az kalsın üçüncü geceyi yapacaktım. Önceki kredisi bir okuyalım. Abi siz okuyun ya. Ben bunu okudum çünkü. Bakın. Arkadaşlar siz okuyun. <clears throat> Neyse arkadaşlar, ben E S C tuşuna basıyorum. Siz videoyu burada duraklatabilir, buradaki şeyi okuyabilirsiniz. Ah neyse arkadaşlar, burada videomun sonuna gelelim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Buradaki, buradaki FNAF karakterleri için abone olmayı unutmayın.